Kim bu kadın? Niye yapıyor şimdi bu numarayı?
Sen elini kesmeye bile cesaret edemeyen bir adamsın.
Elini ver. Ver dedim. Hallet şunu. Kimseye söylemeyeceksin bunu. Ne anana, ne ninene, ne de bir arkadaşına. Tamam mı? Bana bak. Bir duyulursa öldürürüm seni. Eğer biri bana laf değdirirse, biri arkamdan gülerse hesabını senden sorarım. Yaşatmam. Anladın mı? Ona da söyledi. O herife de söyledi. Ona da söyledi, o herife de söyledi. Ona da söyledi, o herife söyledi.
Ne oldu?
Fazla uzadı bu iş. Gidip alacağım onu. Geberteceğim.
Oğlum tuzak. Aptallık etme.
Tuzaksa da tuzak. Ya ölürüm ya öldürürüm.
Al.
Ne oluyor?
Sıkıldık. Arabayla dolaşacağız biraz.
Kusura bakmayın. İsmet abinin kesin talimatı var. Bir yere çıkamazsınız.
Allah Allah! Niyeymiş lan?
Öyle.
Hapis miyiz lan biz burada? Ha?
Rica ederiz. Dinlenmeniz için. Yani sırf sizi rahat ettirmek için. Sağlığınızı düşünerekten.
Bakayım olmuş mu kıyafetin?
Oldu. Çok teşekkür ederim.
Dolaptan istediğini alabilirsin.
Hiç içime sinmiyor ama.
İdare et artık.
İnanamıyorum size çocuklar. Bir sürü şey oluyor, bana haber vermiyorsunuz. Niye kendi başınıza tehlikeye atılıyorsunuz? Hay Allah ya. Bunlar ciddi. Menekşe için başka birini kaçıracak kadar gözleri dönmüş.
Abi, Canay'ı arasam ben bir.
Hayır.
Canay mı?
Süt kardeşi.
Ha şu kaçırılan kız mı?
Hı hı.
Arayayım abi, bana yardım etti. Benim yüzümden başına neler geldi, bir konuşayım.
Yeter başlarını açtığımız dert. Durup dururken huzurlarını bozduk. Görüşmek istemiyorlar zaten. Haklı insanlar.
İyi ama...
Aması maması yok Menekşe. Uzak duracağız onlardan, o kadar.
Yardım edeyim mi?
Sağ ol, bitti zaten.
Hadi buyurun.
Hadi Yusuf hadi.
Buyur abi.
İyi görünmüyorsun Zeynep, hasta mısın?
Bütün gece ayaktaydım uykusuzluktan.
Şu kız Canay mıydı? Canay. Ne anlattı? Nereye götürmüşler? Nasıl davranmışlar? Bir şey söyledi mi? Hemen bırakmaları da ilginç. Sonra o senin gördüğün adamlar, geri getirenler. Yalnız değiller, yardım edenler var demek. Bu iş ciddi. Çok ciddi. Hadi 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 başlayın hadi hadi.
Kim karıştırdı benim telefonumu? Halil'in numarasını kim sildi?
Ben sildim.
Nasıl ulaşacağım ben şimdi Menekşe'ye?
Canay, bırak uzak olsunlar bizden. Menekşe meselesi bitti.
Biz şu kadarcık şeyle ne hale geldik, bir de Menekşe'yi düşünün. Kız canıyla uğraşıyor ya.
Cengaver bu ya. Şu kadarcık dediği şeye bakın.
Kahraman zannediyor kendini.
Çekilin siz köşenize aman. Size dokunmayan yılan bin yaşasın.
Polise yalan söyletip yanıltan sensin. Biz ne yapalım?
Siz babasına haber vererek yapacağınızı yaptınız zaten. Çıkıyorum ben, geç kaldım.
Dur, ben de geliyorum.
Enişten götürecek okula.
<laughs> İnanmıyorum ya. Yapmayın böyle şeyler.
İtiraz yok, itiraz yok.
Hepimizin çok dikkat etmesi lazım. Bu adamların ne yapacağı belli olmaz.
Tabii Canay'ın da.
Okuldan çıkınca da dolaşma ortalıkta. Doğru eve gel. Arkadaşlarının yanından ayrılma. Bir tehlike sezersen...
İmdat, polis diye bağırırım. <laughs> Merak etme.
Söz dinle. Yeteri kadar kaçtı huzurumuz. Bir de sen tedirgin etme.
Hadi çıkalım.
Bir tek eniştemle olmaz ama birkaç koruma daha alalım. Eskortlar falan. <laughs> Tam olsun değil mi?
Hadi hadi hadi.
Bugünkü toplantıyı yarın erteleyelim. Kim? Tamam canım, o da yarın gelsin. Evet, öğleden sonra. Önemli bir şey olursa ara, yoksa rahatsız etme beni. Hadi görüşürüz, tamam, eyvallah.
Bizim yüzümüzden işinizden olmayın. Bir şey yok, biz oturuyoruz burada.
Olur mu canım? Hep birlikte bu işe bir çare düşünmemiz lazım. Ben diyorum ki para teklif edelim.
Ne diyorsun sen ya?
Ya başlık başlık vermiş, parasını alırsa çeker gider.
<laughs> İnanmıyorum sana.
Ya Yusuf sen ne dersin, kabul etmez mi?
Bence etmez.
Herkesin bir bedeli vardır Zeynep.
Menekşe'nin yok Mithat abi. Anladın mı? Menekşe'nin bedeli yok. Onun için para vereceğiz he? Oturacağız, pazarlık yapacağız. Fiyat biçeceğiz. Ya böyle bir şey olur mu? O adamdan ne farkım kalır benim sonra?
Oğlum çekip gitsin, sizi rahat bıraksın diye. De ki başınızın gözünüzün sadakası.
Olmaz, böyle bir şey kabul edemem.
Üf, sen de hemen parlıyorsun ya.
Abi lütfen bak, bir daha açma bu konuyu. Tamam mı?
Tamam tamam.
Çay koyayım.